Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Az önce bayağı yani bir şeyler yaşandı. Yolculuğa falan gidiyoruz. 3-4 saat bir yolculuğa gidiyoruz. Bu yüzden yani yeni video şey yapayım, belki atarım. Onunla idare edin lütfen. Tabii daha güzel olabilir yani. Neyse, hadi başlayalım. Bayağı güçlü güçlü, iyi, ve söyleyemiyorum. Neyse. Şimdi hızlıca koymam gerekirse şöyle yapmak gerekecek ama hızlıca fazla göstermeyeceğim. Şöyle. Başlayabiliriz. Lee. Yani güçlü, yani güçlü koymak aslında benim açımdan doğru olmaz. Tam gücünü bilmiyorum çünkü. Gücünü de çok fazla görmedim ama iyidir yani. Alice'le aynı güçte olacağını düşünüyorum. Tabii Alice'le aynı güçte olmaz ki yani, bilemiyorum. Çünkü Lee ablası, tam Lee'nin gücünü bilmiyorum. O yüzden iyiye koydum. Alice, ay bismillah. Alice yani onu da iyiye koymak istiyorum. Ama güçlüyü de koymak istiyorum. Ama güçlü fazla karakter var. İyiye koymak bence daha doğru olur. Şimdi Lady White. Diğer adıyla 1099. Yani 1099. Böyle. Neyse. Ben Lady White diyeceğim ama. Çünkü takma adı, kol adı aynen. Takma adı Lady White. O yüzden bayağı güçlü. O Q'ya koyacağım. 0001. Tamam. Bu da bayağı güçlü. Şimdi ikisi de aynı güçteler. Bilemiyorum. Void. Yani ben bunu bir geçsem mi? Dur. Ben bunu bir geçeyim. Çünkü karar veremedim. John bence hani yani iyi ya da ehe koymak gerekiyor ama ehe de koymak doğru olmaz. Çünkü Ink Demon'la falan savaşıyor. Neyse, o yüzden iyiye koyuyorum. İyi yap. Tabi yenildi ama olsun. Yine de <clears throat> tamam, boğazım temiz. Neyse, tamam. Tabi bunu en sona koymak gerekiyor. Bakayım. Abi bir dakika. Ha, evet en son, evet en son. Darla yani hiç şüphesiz iyiye koyacağım çünkü bir farkı da yok yani. Çok da fazla şeyde değil. Güçlü biri de değil. Bayağı güçlü de değil. Eh de değil yani. Orta yani, öyle diyeyim.
Evet, zaten ortasında iyi. Neyse. William. William Darla'nın abisi. Fakat. Fakatla alakalı bir şey değil de direkt ondan daha güçlü. Ben bunu güçlüye koyacağım. Çünkü Darla'dan daha güçlü. Yani onu şey yapıyorum. Onu biliyorum. Ama şöyle bir şeyim var. Sorunumuz var. Lee ve Alice de kardeş. Lee Alice'in ablası. Ben tam gücünü bilmediğim için Lee'yi iyiye koydum. Yani şimdilik Lee iyi de kalsın. Gerekirse değiştiririm. Neyse. Elizabeth, William'ın manitası. Yani bunu ehe koymak istiyorum. Çünkü hani çok da fazla bir özelliği yok. Tavşan, ateş tavşanı. Öyle. Yani öyle. Ateş falan çıkartıyor. <laughs> Ateş falan çıkartıyor. Öyle bir şey. Neyse. Ethan. Ya Ethan. Ethan çok. Ethan. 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 <laughs> Nereye koyacağım seni? Ethan vampir. Ama gerçekten bayağı tehlikeli. Bayağı bayağı tehlikeli ama o yüzden iyi yapacağım. <laughs> Güçlerini niye koyayım? Yani son olarak yani L'yı hiç kullanmadım. L'yı hiç kullanmadım zaten. Bunu silebiliyor muyuz? Bu ne var? Ay dur. Ay ben bir şey yaptım. Ha dur. Delete off. Tamam. Tamam. Evet geldik. Void'e. Yani bilemiyorum. Bilemiyorum. Çünkü Void abisinden daha güçlü. Şimdi şöyle bir şey var. Bunu size toplulukta yine anlatırım. Şimdi anlatıyorum. Ay şimdi, ha. Void aslında bir taht varisi. Yani Darla'yla aynı şeye sahip. Aynı görüntüye sahip. Yani karanlık varlık da diyebiliriz. Neyse dur şimdi bu da kalsın da. Karanlık varlık da diyebiliriz. Ama Darla'yla aynı kişi olduğunu söyleyebilirim. O yüzden yani bilemiyorum. Bu bayağı hani mutasyon geçirmiş gibi neyse görünüyor öyle görünüyor. Ama beni William'dan daha güçlü olduğunu şey yapıyorum. Ama ortasında olması gerekiyor. Tam da ben de bilmiyorum. Ama tam ortasında yani. Ama bayağı bir şuraya koyacağım çünkü William'la aynı yere koymak doğru olmaz.
O yüzden çok da bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Ve katman listem bu kadardı. Saygılar, sevgiler, görüşürüz. Ben toplulukta anlatacağım az önceki konuyu. Yani onu ben şeyde de anlatamam. İstesem diziyle de anlatamam. Çünkü baya baya karışık bir şey o. Çok çok karışık bir şey. O yüzden toplulukta anlatırım. Senaryoları yazayım. Belki eve dönünce falan yazarım. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için. Görüşürüz.